Merhaba. Avrupa otomobil piyasasında Temmuz 2025 verileri geldi ve sonuçlar biraz, nasıl desem, ortalığı karıştırdı sanki.
Evet, bazı sürprizler var kesinlikle.
Aynen. Beklenmedik bir model zirveye tırmandı. Hani yılların lideri biraz tökezledi gibi ve Çinli üreticilerin rüzgarı resmen fırtınaya döndü.
Durum tam olarak bu.
Şimdi senin için hazırladığımız bu incelemede Temmuz ayı Avrupa otomobil satış verilerini, yani bu pazar analizini biraz daha yakından ele alacağız.
Amacımız da bu rakamların arkasındaki asıl hikayeyi çözmek.
Evet, yani en önemli eğilimler ne? Bunlar senin için ne anlama geliyor? Onu ortaya çıkarmak istiyoruz. Hangi modeller parladı, neden, hangi devler zorlandı ve tabii Çinli markaların bu müthiş yükselişi.
Bunun arkasındaki dinamikler neler, değil mi?
Bu Temmuz ayı değişimlerine bir bakalım. Zirvedeki sürprizle başlayalım istersen.
Başlayalım.
Ve işte manşet, Temmuz 2025'te Avrupa'nın en çok satan otomobili Dacia Sandero oldu.
Evet, bu gerçekten büyük haber.
Yani uygun fiyatıyla bildiğimiz Sandero, yıllardır bu koltuğu bırakmayan Renault Clio'yu geçti. Rakamlara bakıyorum da Temmuz'da 21 binden fazla yeni Sandero satılmış.
Bu sadece Dacia için değil, bence tüm sektör için önemli bir sinyal.
Kesinlikle. Hele Clio'nun o kendi segmentindeki güçlü konumunu düşününce bu değişim gerçekten dikkat çekici. Sıradan bir sıralama değişikliği gibi değil sanki.
Değil, değil. Burada ilginç olan nokta şu bence. Sandero'nun başarısını sadece ucuz olmasına bağlayamayız.
Öyle mi diyorsun?
Araçlara yöneliyor, bu doğal.
Evet.
Dacia da tam olarak bunu sunuyor yıllardır. Hani gereksiz lüksten uzak ama temel ihtiyaçları karşılayan sağlam arabalar. Sandero da bunun, yani paranın karşılığını verme anlayışının somut bir örneği.
Hı hı. Ama işin başka bir boyutu daha var bence. Bu başarı Dacia'nın marka algısını ne kadar iyi yönettiğini gösteriyor. Tüketici artık pahalıysa iyidir denklemini sorguluyor gibi.
Yani artık insanlar gerçekten ihtiyaç duymadıkları özellikler için fazladan para vermek istemiyor mu diyorsun?
Aynen öyle. Belki de durum bu. Sandero bu akılcı tüketim dediğimiz trendin otomotivdeki öncüsü oldu adeta.
Bu akılcı tüketim vurgusu ilginç. Mesele sadece ucuz olması değil yani, aynı zamanda gereksiz şeylerden arınmış olması mı? Tam olarak öyle. Dacia hep tutarlı oldu bu konuda. Başından beri ne vaat ettiyse onu verdi ve bir güvenilirlik oluşturdu.
Evet, Renault grubunun desteği de var tabii.
Kesinlikle o teknoloji ve üretim avantajlarını kendi kimliğiyle birleştirdi. Sandero'nun son nesli de tasarımıyla, iç mekan kalitesiyle falan bayağı gelişti.
Doğru, daha modern duruyor artık.
Yani artık sadece ucuz değil, modern de görünüyor. Bu da daha geniş kitlelere ulaşmasını sağladı.
Eskiden belki mecburiyetten alınırdı, şimdi bilinçli bir tercih oldu.
Anladım. Peki Dacia tarafında durum buyken, aynı grubun ana markası Renault'da işler pek iyi gitmiyor gibi.
Clio'nun Avrupa'da 9. sıraya düşmesi, bu bayağı sert bir düşüş.
Dramatik, evet.
Bu da herhalde küçük otomobil segmentinde rekabetin ne kadar acımasızlaştığını gösteriyor, değil mi?
Rakipler de güçlü.
Hem de nasıl, çok çekişmeli bir segment orası.
Ama işin ilginç yanı bu durum Renault-Nissan ittifakını nasıl etkiler? Yani grubun bütçe markası ana markayı bu kadar önemli bir segmentte geçiyor.
Evet, bu alışıldık bir durum değil pek.
Bu ittifak içinde bir strateji değişikliği mi demek, yoksa biraz kontrol dışı bir sonuç mu oldu acaba?
İşte bu çok katmanlı bir soru. Birincisi, dediğin gibi B segmenti inanılmaz rekabetçi. Sürekli yeni modeller, yeni oyuncular çıkıyor.
Hı hı.
İkincisi, Clio'nun belki model ömrüyle de ilgili bir durum olabilir. Yenilenme zamanı yaklaşıyor olabilir.
Olabilir tabii.
Ama ittifak açısından bakarsak durum biraz daha karışık. Bir yandan Dacia'nın başarısı grubun toplam pazar payı için iyi bir şey. Yani pasta büyüyor diyebilirler belki.
Mantıklı.
Ama diğer yandan ana markanın en önemli modellerinden birinin daha alt konumdaki bir marka tarafından geçilmesi bu marka hiyerarşisi açısından belki kaynak dağılımı açısından soru işaretleri doğurabilir.
Yani Renault'un belki Clio'nun konumlandırmasını falan tekrar düşünmesi gerekebilir mi?
Olabilir. Belki Clio'yu biraz daha yukarı mı çekmeye çalışıyorlar yoksa Sandero'nun başarısı mı beklentiyi aştı? Kaynaklar net bir şey söylemiyor ama bu durumun ittifak içinde tartışılacağı kesin.
Anlıyorum. Yani bu sadece bir modelin başarısı ya da başarısızlığı değil, koca bir ittifakın dengelerini bile etkileyebilecek bir durum. Küçük sınıftaki bu değişimi not alalım o zaman.
Alalım.
Ve şimdi vites yükseltelim ve ayın diğer büyük hikayesine geçelim. İşte burası gerçekten çok ilginçleşiyor. Çinli otomobil markalarının Avrupa'daki durdurulamaz gibi görünen yükselişi.
Evet, bu da diğer önemli başlık.
6 ayda ikiye katlanmış, %5,1'e ulaşmış.
İnanılmaz bir artış oranı.
Bu oran belki tek başına devasa gelmeyebilir ama şunu düşün. Bu payla artık Mercedes gibi köklü devlerle neredeyse aynı seviyedeler. Hatta Ford'u geçmişler bile.
Aynen öyle. Ford'u geçmiş olmaları önemli bir eşik.
Bu gerçekten büyük bir değişim ve hız inanılmaz.
Kesinlikle hız burada anahtar kelime. Büyük resme bakarsak bu %5,1'lik pay sadece birkaç yıl önce neredeyse sıfırdı. Bunu unutmamak lazım.
Doğru.
Bu ivme Avrupa otomotiv endüstrisinin pek alışık olmadığı bir şey. Ve bu yükselişte özellikle bir marka var ki başarısı ayrıca dikkat çekici. Chery.
Evet, Chery ismi çok geçiyor.
Avrupa pazarına girişleri çok yeni aslında. 2024'te İspanya, İtalya, Polonya, İngiltere gibi pazarlara girdiler. Yani 1,5 yıl olmuş en fazla.
Çok kısa bir süre.
Bu kadar kısa sürede 10 binden fazla araç satmış olmaları gerçekten etkileyici. Daha da önemlisi Chery'nin pazara giriş şekli. Yani kendilerini sadece ucuz Çin malı olarak sunmuyorlar.
Nasıl bir strateji izliyorlar peki?
Aksine teknolojiye, tasarıma, kalite algısına vurgu yapıyorlar. Bu yaklaşımda belli ki Avrupalı tüketici de bir karşılık bulmuş.
Yani Avrupalı müşteri artık Çin markalarına karşı daha mı açık, önyargılar kırıldı mı?
Büyük ölçüde evet. Artık yeni, farklı tekliflere şans vermeye çok daha istekliler gibi görünüyor. Chery'nin başarısı da bunun en net kanıtlarından biri bence.
Peki Chery'nin bu başarısının altında ne yatıyor olabilir? Sadece iyi pazarlama mı yoksa ürünlerinde gerçekten farklı bir şey mi var? Mesela hangi modelleri tuttu, teknoloji derken ne sunuyorlar? Kaynaklarda detay var mı?
Kaynaklar model bazında çok detaya girmemiş ama genel stratejileri hakkında ipuçları var. Birincisi ürün gamı. Genelde Avrupa'nın sevdiği SUV ve crossover'lara odaklanıyorlar.
Tamam, mantıklı.
İkincisi teknoloji, özellikle araç içi ekranlar, bilgi eğlence sistemleri, sürüş destek sistemleri gibi konularda bayağı iddialı ve güncel donanımlar sunuyorlar. Bu da teknoloji meraklısı Avrupalı için çekici tabii.
Hı hı.
Üçüncüsü de dediğim gibi fiyatları hala rekabetçi ama tek kozları bu değil, malzeme kalitesi, işçilik, garanti süreleri gibi konularla kalite algısını da yükseltmeye çalışıyorlar.
Yani hem teknolojik hem ulaşılabilir bir paket sunuyorlar.
Aynen öyle. Bu kombinasyon özellikle orta segmentte belki geleneksel markaların yüksek fiyatlarından veya daha yavaş güncellenen teknolojilerinden sıkılan müşteriler için cazip oluyor.
Bu gerçekten önemli bir ayrım. Demek ki Çinli markalar artık sadece fiyatla değil, teknoloji ve tasarımla da rekabet ediyor. Chery gibi markaların bu hızlı adaptasyonu acaba Avrupalı tüketicinin beklentilerini de mi değiştiriyor?
Çok olası.
Belki de yıllardır benzer markalar, tasarımlar arasında kalan tüketici yeni bir şey arıyordu ve Çinli markalar bu boşluğu dolduruyor.
Olabilir. Yıllardır Avrupa pazarında belli oyuncular hakimdi. Belki bir durağanlık vardı. Çinli markaların gelişi yeni bir dinamizm getirdi. Farklı tasarımlar, cesur renkler, ilginç iç mekanlar, özellikle dijitalleşmedeki hızları, bunlar dikkat çekiyor.
Bir de Çin'in kendi pazarının büyüklüğü ve oradaki teknolojik gelişim var tabii.
Çok ilerideler. Bu birikimi ve hızlı üretim yeteneklerini şimdi Avrupa'ya taşıyorlar. Bu da ister istemez Avrupalı tüketicinin beklentilerini de hem yükseltiyor hem çeşitlendiriyor.
O eski Avrupalı en iyi algısı sarsılıyor artık.
Peki bu durum köklü Avrupalı üreticiler üzerinde nasıl bir baskı yaratıyor? Sadece pazar payı kaybetme riski mi bu?
Yok, baskı çok daha derin ve çok yönlü. Pazar pay kaybı işin görünen kısmı ama daha derinde bu durum Avrupalı üreticileri kendi iş yapış şekillerini temelden sorgulamaya itiyor.
Nasıl yani?
Şu önemli soruyu soruyorlar kendilerine. Rekabet artık sadece bildiğimiz rakipler arasında mı? Cevap net, hayır. Çinli rakiplerin en büyük avantajlarından biri çeviklikleri, hızları.
Evet, o çok konuşuluyor.
Bir model geliştirme Avrupa'da yıllar alırken Çinliler çok daha kısa sürede yeni model veya güncelleme çıkarabiliyor. Bu hızla değişen teknoloji çağında dev bir avantaj. Ayrıca maliyet yapıları, tedarik zincirleri genelde daha rekabetçi. Tüm bunlar Avrupalı üreticileri sadece ürünlerini değil, Ar-Ge süreçlerini, üretimlerini, maliyetlerini, hatta belki şirket kültürlerini bile yeniden düşünmeye zorluyor.
Yani eski başarıların üzerine yatma devri bitti diyorsun.
Aynen öyle. Artık öyle bir lüksleri kalmadı. Bu onlar için hem büyük bir tehdit hem de belki bir dönüşüm için bir fırsat.
Anlıyorum. Resmen bir yıkıcı değişimden bahsediyoruz o zaman. Peki tüm bu konuştuklarımızı toparlarsak, Temmuz rakamları bize Avrupa otomobil endüstrisinin geleceği için ne fısıldıyor? Ana çıkarımlar ne olmalı sence?
Kesinlikle yıkıcı değişim doğru tanım. Temmuz verileri pazarın ne kadar dinamik ve aslında kırılgan hale geldiğini gösteriyor. Eski hiyerarşiler, o sarsılmaz denilen kaleler artık tehdit altında. İki ana çıkarım yapabiliriz bence.
Nedir onlar?
Birincisi, tüketicinin öncelikleri net bir şekilde değişiyor. Fiyat, performans, pratiklik, hani o akılcı tüketim dediğimiz şey çok daha önemli hale geldi. Bu talebi anlayan ve karşılayan markalar işte Dacia Sandero örneğindeki gibi kazanıyor.
Tamam. İkincisi.
İkincisi, Çinli markaların yükselişi artık geçici bir durum değil, kalıcı ve güçlü bir trend. Sadece pazar payı almıyorlar, teknoloji, tasarım ve üretim hızı konularında da çıtayı yükseltiyorlar.
Peki, geleceğe baktığımızda ne öngörebiliriz? Bu trendler sürer mi? Dacia lider kalır mı yoksa Clio veya başkası geri döner mi? Çinlilerin payı artmaya devam eder mi?
Kısa vadede Dacia'nın güçlü konumunu korumasını bekleyebiliriz. Çünkü o hitap ettiği değer odaklı segmentin talebi kolay kolay azalmaz gibi duruyor. Ama Renault veya diğerleri mutlaka bir cevap verecektir. Rekabet daha da kızışır.
Tabii.
Çinli markaların ilerleyişinin ise yavaşlaması için pek bir neden görünmüyor şu an. Hatta yeni markalar da Avrupa'ya girdikçe bu etki artabilir bile.
Asıl kritik soru şu: köklü Avrupalı markalar bu çifte baskıya nasıl yanıt verecek?
Çifte baskı derken?
Yani hem Dacia gibi uygun fiyatlı rakiplerin baskısı, hem de Chery gibi teknoloji odaklı yeni Çinli oyuncuların baskısı. Buna nasıl cevap verecekler? Sadece mevcut modelleri makyajlamak yeter mi? Yoksa daha köklü strateji değişiklikleri mi lazım?
Bir de elektrikli araçlara geçiş var tabii, o da her şeyi değiştiriyor.
Aynen öyle. O da denklemi daha da karmaşık hale getiriyor. Önümüzdeki birkaç yıl Avrupa otomotiv endüstrisi için gerçekten bir dönüm noktası olacak gibi. Adaptasyon yeteneği en yüksek olan kazanacak.
Gerçekten de takip etmesi çok heyecanlı bir dönem olacak gibi duruyor. Avrupa otomobil pazarındaki bu hareketli Temmuz ayını ve arkasındaki dinamikleri senin için elimizden geldiğince açmaya çalıştık.
Umarım faydalı olmuştur.
Peki sen ne düşünüyorsun tüm bu gelişmeler hakkında? Sence Dacia Sandero'nun bu liderliği devam eder mi? Ya da bir sonraki ay her şey değişir mi yine? Ve Çinli markaların bu yükselişi sence nereye kadar gider? Bir sonraki büyük çıkışı hangi markadan bekliyorsun mesela?
Ve belki de üzerinde düşünmek gereken, kaynaklarda doğrudan geçmeyen ama önemli bir nokta daha var. Bu yeni oyuncuların, özellikle Çinli markaların getirdiği farklı teknolojik yaklaşımlar.
Ne gibi mesela?
Yani belki bizden farklı kullanıcı arayüzü tasarımları, bağlantılı hizmetlerdeki iddiaları, hatta farklı estetik anlayışları. Bütün bunlar sadece pazar paylarını değil, uzun vadede biz Avrupalı sürücülerin bir otomobilden ne beklediğini, otomobille kurduğumuz ilişkiyi, sürüş deneyimini kökünden nasıl değiştirebilir?
İlginç bir bakış açısı. Kültürel etkileri de olabilir diyorsun yani.
Evet, bu değişimin kültürel etkileri ne olabilir? İşte asıl kafa yormaya değer sorulardan biri de bu belki.